Hello, herkese selam arkadaşlar. Ben Casino Yağmur abla, namı diğer Aviator Kraliçesi gençler. Adım Yağmur, yeni kanalım. Biliyorsunuz Aviator Kraliçesi kanalım kapandıktan sonra Casino Yağmur ablaya geçiş yaptım. Hızlı da bir geçiş oldu. Gençler bugün The Dog House Megaways'teyiz. Güzel bir satın alım yaptım. Çok yüksek de diyemeyeceğim. Ortalama bir kasayla giriyorum. Bakalım, umarım güzel şeyler olur. Bu arada oynadığım sitelerin linkini güvendiğim, yatırımda çekimde hiçbir problem yaşamadığım global ve lisanslı siteleri aşağıya yorumlara bırakıyorum gençler. Eğer güvenilir bir site arayışındaysanız aşağıya yorumlara bakabilirsiniz. Haydi bakalım. Ayrıca gençler biliyorsunuz yüz, iki yüz elli ve beş yüz T L'lik güzel sürprizlerimiz oluyor. Bu sürprizlerden yararlanabilmek için de Discord'a gelmeniz gerekiyor. Aşağıya yorumlara Discord'un da güncel linkini bıraktım. O bu. Hadi bakayım. Süper geldi ilk süperimiz. sekiz bin aldık. dokuz binlik bir kasa vardı. Bakalım ya, bu aralar klasikleri zorlamaya çalışıyorum. Dün tabularımı yıktım. Sugar Rush oynadım. on kere oynadıysam bana bir kere bile <laughs> vermemiştir. Onun da da donuma kadar almış bir oyundur. İlk defa güzel bir şey aldım bundan mesela. sekize beş buçuk. sekize beş buçuksa o zaman ne yapalım biliyor musunuz? beş dört yüz alalım. Madem beş buçuk verdi. beş buçuktan devam ki. Uuu, on iki free spin'le başlıyoruz. Hadi bakayım. Yani yağmur gibi yağanlar yağmur gibi yağmadığı için o yüzden yapışkan mintlerden, klasiklerden devam. Hadi devam edelim. Vallahi on iki free spin'den bol wild'li, bol x'li ama işte bu on iki free spin'de de genellikle son beş spin kalaya kadar adam akıllı bir ödeme yapmıyor. Bakalım. Oo. iki, dört, altı. Hadi wild. Wildlenmemiz lazım. Devaminko. Karabaş nerede? Uyuyor mu Karabaş? Ve geldi işte Sensational. Karabaş derken pembe süs köpeklerinden aldık abi parayı. altı bin, yedi bin de. Çok iyi gidiyorsun. Son kaç spin kaldı? iki spin var mı? Var. Çok iyi. İşimizi görür ve görüyor. İşte bu. İlk el kaybettiğimiz parayı şu anda yerine koyduk. Güzel, karlı bir şekilde. Hadi bakalım. Düzle abi. Kesenin ağzına on bin yap şunu düz. Evet. Helal. <laughs> Güzel oldu. Güzel. Çok iyi oldu. O zaman bu el ne yapalım? beş dört yüzden devam edelim.
Yapışkan. Yine yapışkan. Bakalım. Bu el umarım güzel bir şeyler olur ya. Artık bir adam akıllı bir kâra geçelim ya. yirmi binler otuz binler nerede? Oo, her el X atıyor. Bir wild gönder. Şu ekranı komple bir karabaşla dolduruver. Bir öde artık şu parayı be. Gençler biliyorsunuz ben dokuz yüz bin T L'cik, e, vurmuştum daha önceden bu The Dog House Megaways oyunundan. Bunun kasasını ben boşaltmıştım <laughs> zamanında. Ondan sonra bu kadar çok, e, dokuz binle falan oynamadım tabii. Genelde minik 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 oynuyordum. Bu arada ağzımıza sıçtı bu beş bin dört yüzde bin beş yüz verdi. Bir tık yükseltelim. Risk almayan viski içemez diye ben yedi bini bastım. on iki free spin'i verdi. Her zamanki gibi yapışkanlardan devam gençler. Yağmur gibiler yağmur gibi yağmıyor. Haberiniz olsun. Tabii siz daha iyi biliyorsunuzdur da. iki. Güzel bir dokuz yüz bin. bir milyon gelse var ya. Öf be. Neyiz be. Ne güzel olurdu değil mi? bir milyon gelse. dört x. Tamam, bir üç, üç x ve Wild'i bir aynı anda bir atı versen. Aha, Wild geldi. Ağzımı ayrı açmışım. Güzel. beş kaldı. Wink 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 wink. Çok kötü. Süper süper süper. yedi bin verdi. Zaten yedi bin basmıştım. Şu anda sevinemiyorum. Öldürmüyor da güldürmüyor da ya. Ne olacak bu böyle? Hoppa. Mega. Sonunda bir yerlerden bir şekilde kâr geçirmeye başladı. üç beş. üç beş üç beş diye on üç bin geldi. Oo, oo, oo. Çok güzel. yediye on beş. sekiz bin. dokuz, dokuz bin lira kâr şu anda. dokuz bin zaten oyuna giriş kasamdı. Şu anda dokuz bin direkt tek bir eldeki satın alımda kâr mı oldu? Mükemmel. Harika. O zaman yedi binden devam edelim. yedi bin de var bir hikmet arkadaşlar. Tabii ki de yapışkanlardan devam ediyoruz yine. <clears throat> Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz her gün, e, F S kampanyası oluyor. Aşağıya yorumları bıraktığım güvenilir sitelerde linkte birinci sırada olan, e, sitenin kullanıcı isimlerinizi aşağıya yorumlara bırakırsanız size hepinize ertesi gün elli free spin ekletiyorum. Haydi bakayım. Derken oradan mı beş bin geldi. Oy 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 oy. Ver abime, abime ne vereceksin? Oo, on üç bin de buradan geldi. Daha bunun devamı gelir. Şuradan da bir yirmi bin ver. Ver ablama bir yirmi bin. <laughs> Kaç verecek şu an durdurmayacağım. Oo, güzel. yirmi iki. Vallahi bak Vera ablama yirmi bin dedim, harbi yirmi iki bin beş yüz olduk. Düzle. yirmi üç. Oo, keşke başka bir şey isteseymişim. Hayır kapısı açıkmış herhalde. Dilek kapısı pardon. yirmi üç bin yüz. Şu anda otuz üç bin. Anam anam anam. Vay be. <laughs> Harika gerçekten. İşte şimdi zurnanın zırt dediği yerdeyim. Kâra geçmişken vurkaç mı yapacağız yoksa devam mı edeceğiz? Hiç emin olmamakla birlikte. Böyle kafamda kendi kendime kısa bir istişare yapmam gerekiyor sanırım gençler. Canlı yayında olsaydım şimdi sorardım. Neyse. Korkanın çocuğu olmaz diye on dörtten alıyorum. Aldım ve girdim. on dörde de bir on iki free spin vereydin iyiydi ya. yedi, yedi free spin de çok yeterli değil. Haydi bakalım. Hayda. Of çok iyi geldin ama burada var ya. At çık ver oradan bir build. Süper. Süperi yakaladık. Hadi bakalım. Bastığımızın yarısını tek elde buradan alıverdik. Geliyor mu bir şey? Geliyor mu bir şey? Hadi abi son elde şş, totomuzu toparlat bize. Hadi be. Son el dedik. Totomuzu dedik. Toparlat dedik. Bastığımızı verdi. Bastığımı bile vermedi ya. O zaman risk almayan viski içemez. on sekiz bin basıyorum ben bu sefer zaten. Kasam her türlü kârda şu anda. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. beş bin lira kârdayım arkadaşlar şu anda zaten her türlü. Yapışkanlardan devam ki. Derin bir nefesle birlikte altı x. Çok iyisin oğlum. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelmekte olan şimdi geliyor işte. Doldur cebimizi Karabaş. Doldur cebimizi. Harikasın be. iki, dört, altı, sekiz, on, on x ya. on x ya. Ne oldu? iki, dört, altı, sekiz. Aa, doğru hala onda. Of of of. Ne diyorsun ya? Kız oyun çıldırdı. beş bin lira yeter tamam dur be. Ne yaptın? kırk dört. Of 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 of. Anam anam elli, altmış dört. altmış altı. Var mı artıran? Yozgat. <laughs> Ha, yok mu artıran? Vallahi var, artıyor. Anam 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 anam. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Oo. altmış bir oradan. yetmiş bir mi? Ne diyorsun ya? Yemin ederim. İkinci bir The Dog House Megaways içinden geçme videosu oluyor bu. Düşük bir yarısı ver, verdi arkadaşlar telefon. Bu arada uzun lafın kısası mükemmel bir gün geçirdik gerçekten. Dediğim gibi aşağıda yorumlarda, e, güvendiğim siteleri bulabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.